maalesef ama maalesef yiyoruz tüketiyoruz tuvalete gidiyoruz. Var mı arada böyle ben artık her yediğim yemeği düşünüyorum. abdestsiz yemiyorum. Resmelesiz yemiyorum. Başlarken bismillah, sonunda elhamdülillah. Ya Rabbim ne güzel yaratmışsın. Bu da topraktan, bu da topraktan, bu da topraktan. Hepsinin rengi ayrı, tadı ayrı, kokusu ayrı. Elhamdülillah. Var mı böyle keşif, keramet, takva sahibi? Yok. Mide de onu nasıl enzimliyor? Mide kapakçığı var. Mide asidi var. Mide asidi her şeyi eritiyor. Midenin etini niye eritmiyor? Hadi bakalım. Her şeyi eriten mi, mide asidi her şeyi eritiyor ya. Bak kemik at kemiği pamuk yapıyor, biliyor musunuz? Mide asidi. Peki niye mide eritmiyor? Allah Celle Celal e, o mideye bir zırh geçirmiş. Zırh. Allah Allah. Biliyor muyuz? Yok. Midem yandı ya. Öf. Sadece mide bu. Başka mide hiç kullanmıyorum. Midem yandı. Bu kadar. Sonra baba soda getir, ateşte gelsin. Sonra sıkıştım tuvalet nerede? Adap var mı? Yok. Müslümanız be. Gerçekten Müslüman olduğumuzun farkında olun. Tuvalet adabını bileceğiz. Tuvalete sol ayakla gireceğiz, sağ ayakla çıkacağız, oturacağız. Büyük abdestimizi yapıyorsak şöyle şakaklara bastıracağız. Sünnettir bunlar. Arkadaşlar Müslümansanız bunlara kulak verin. Bunlara gavurlar alay ediyor. Evet. Çünkü biz biliyorsunuz tuvalet adabıyla alakalı bir video yaptık. Onunla bile millet makara yaptı. Zararı bana mı? Hayır. Böyle yapan diyorum Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakaret ediyorlar. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret eden bir Müslüman kalabilir mi? Kalmaz. Tuvaletin adabını bileceğim Müslümansın ya. Ya arkadaş gerçekten bak deminden beri sıralıyoruz. Şunların kıymetini, Müslüman olmanızın kıymetini bilme. Müslüman olmak tuvalette çok faydalı biliyor musunuz? Bakın Romalılar zamanında latrina diye bir tuvalet kavramı vardı. Latrina. Nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Bildiğiniz böyle bir oda gibi düşün. Bizim burası gibi tuvalet. Her taraf açık. Açık komple. Mübarek gel istiyorsan sen devam et. Her yerde tuvaletler. Açık ha her taraf açık. Yan yana diziller. Hepsi birbirini görüyor. Hani bunu yapan da şeyler ha böyle kalburüst adamlar. Ve toplantılarını orada yapıyorlar. Babana haber <laughs> bir dakika kardeşim bir saniye. Böyle mi olur? Beni konuşturmayın şimdi. Peki ne yapıyorlar biliyor musun? Girerken adama çubuk veriyorlar. Çubuk ucunda bez var. Adam lan ya bildiğin klozet gibi düşün. De öyle ya yani bildiğin oturak yani komple kenarlar oturak gibi düşün klozet. Önden bir kanal var. Kanalda su akıyor. Bak kanalda su akıyor. O elindeki çubukla bezi suya batırıyor. Arkadaş müsait bir yerini temizliyor. Sonra bir daha suya batırıyor, temizliyor. Böyle toplantılar yapıyorlarmış açık açık. Açık açık yani herkes birbirini görüyor ulu orta. Tuvaletler, Romalılar zamanında. Sonra çıkışta da çubuğu göre... ah bitti. Arkadaş ya, ya vallahi şu Müslümanlık kıymetini bilin be. Gerçekten bak, yani bir saate yaklaştık neredeyse. Sayıyoruz nimetleri. Fransa kralı 14. Louis. Ne yapıyormuş biliyor musunuz? Adam tuvaletini yapıyor. Tuvalet bitince yanında zili var. Çin cin yapıyor böyle. Hizmetçisi geliyor. Müba Tövbe estağfurullah. Herif arkasını dönüyor. Evet. Herif arkasını dönüyor. Hizmetçisi adamı temizliyor. Gerçekten şu Müslüman'ın kıymetini bilin. Müslümanlıkta bunlardan herhangi bir tanesini duyabilir misiniz? Var mı böyle bir şey duyan? Müslüman kendi temizliğini kendi yapar. Ya özendiğimiz Avrupalılar pisliğin teki ya. Ya daha düne kadar bunlar kıçını yıl tövbe estağfurullah yıkamayı bilmiyor adamlar ya. Bak şimdi bunlarla alakalı Avrupa'da bak şimdi Avrupa'da Türkler bunu iyi bilir. Avrupa'da klozetlere tarat çubuğu yok. Klozetlere tarat çubuğu yok. Hatta bunları görenler diyormuş bu ne bu çubuğun ne iş var o klozetin içinde. Bak buradan giden Türkler Avrupa'ya tarat çubuğu ile gidiyor. Adam klozetine montaj ettiriyor. Niye? Çünkü orada şey yok ki. Taharat yok. Tuvalet kağıdı siliyor çıkıyor. Avrupa'da diyorlar bir tırcının tır şoföründen bidon görürsen su bidonu bir iki o Türktür. Niye? Tuvalet ihtiyacına gidiyor. Onlarda böyle bir şey var mı? Yok. Adamlar taharat almıyor. Yani suyla temizlenmiyor. Kuru kuru bezle, selpakla neyse pis pis temizleniyor. Ya bunlar işte Avrupalılar. Medeniler bunlar abi. Özendiğimiz var ya. Hani birilerinin Avrupa, macera, Amerika bilmem ne. Pisliklerinden yanlarına yaklaşmıyor. Ya arkadaşlar bu Fransa'da kokudan insanlar sokaklara çıkamayacak hallere gelmiş biliyor musunuz? eskiden yani bu 1800 yıllardan falan bahsediyoruz. Çok geriler değil Avrupa'da bunlar tuvaletini kaplara yapıyordu. Kap. Bildiğiniz kap vardı kap. Şöyle tas diyeyim sanırım. Bizdeki marşrafa gibi hesabı. Adamlar tuvaletini ona yapıyordu. Peki ne yapıyordu biliyor musunuz? Şak camdan aşağı. Evet. Avrupa'da. Özenilen Avrupa. Adam tuvaletini maşrafa yapıyor. Camdan aşağı boşaltıyor. Niye? Abi şimdi öyle diyorsun da kardeşim onlar diyor teknoloji. Lan bırak teknoloji adam kıçını yıkama beni konuşma şimdi ya. Ya sen Müslümansın ya. Taharat almayı bilmeyen adamlara mı özeniyorsun be? Ya topuklu ayakkabı nereden çıktı? He? Avrupa'da pislikten sokaklarda yürünmüyordu. Topuklu ayakkabı Nica'da bu yüzden. Haberiniz var mı? Ya. Parfüm? Fransız parfümü. <laughs> ne parfümü adamlar? Leş gibi kokuyor. Adamlar leş kokuyor. Leş. Yıkanmıyorlar. İnsan vücuduna su değmesini, insan vücuduna hakaret saygıları için Avrupalı medeniler Yıllarca ömrü boyunca yıkanmayan adamlar vardı Avrupa'da. Haberiniz var mı? Ömrü boyunca adam yıkamamış. Neymiş? Su insan vücuduna değmez. İnsan vücudu kutsaldır. Al o zaman kopya Beni konuşsa Yap avucuna. Avucuna yap madem öyle Kendini kutsa kendi kendine. Şemsiye. Bir asalet örneğidir aslında. Avrupa'da şemsiye niye Başımıza taş ne değil? Başımıza... <laughs> Şaka değil ya. Bir söz var biliyorsun değil mi? Halt diye. İyi halt dediğinde bir söz var biliyorsun değil mi arkadaşlar? Halt. O halt sözcüğü Almanlardan gelir, Almancadan gelir. Halt diye onlar halt der. İyi halt ettin yani iyi şey yedin. Almanya'da, Almanya'da arkadaşlar. Mesela adam tuvaletini yaptı kaba. Tam boşaltacak aşağıdan geçen bakıyor aha bomba geliyor. Halt diyor işte, halt işte her halt. Dur, dur. Ya da üstteki bağırıyor dur gelme. Ya alttaki yukarıdakine bağırıyor evdekine çünkü arkadaşlar şaka değil bu. Adam tuvaletini yapıyor kaba camlı evinden aşağı. Ya burada öyle bir şey düşünsene <laughs> her gün cinayet çıkar ya. Sokaklar arkadaş şaka değil ya. Avrupa'da ya 200 yıl önce ya. Sokaklar lağım ya. Bak o kaba tabir kullanmak istemiyorum. insan teze diyeyim anlayın yani. Halk diyor dur lan diyor. iyi halt ettin hesabı. Ha işte buradan geliyor lan. Allah Allah. Muhabbetlere bak ya. Tuvalet kültürü, tuvalet adamı çok acayip bir şey. Şimdi devlet başkanları yurt dışına çıktığı zaman kendi özel klozetlerini götürüyorlar. Bunu biliyor musun arkadaşlar? Devlet başkanları. Hala bu gelenek devam eder. Bir devlet adamı atıyorum işte bizim kendi cumhurbaşkanımızdan örnek verelim. Atıyorum Amerika'ya gitti. Cumhurbaşkanının özel tuvaleti götürülür. Eğer ihtiyaç olsa o tuvalet yapar. O tuvalet aynı şekilde geri gelir. Niye? Çünkü eğer orada herhangi bir tuvalet yaparsa oradaki istihbarat çok öyle şey değil. Bak bu iş şakası yok ha. Bütün başkanlar yapıyor bunu. Adam senin tuvaletinden, senin işte dışkın her neyse onu alıp araştırıp senin vücudundaki hastalıkları bulabiliyorlar. Sen niye bunu tahlilini veriyorsun? Bilmem dışkı tahlili, idrata niye veriyorsun? Vücudunda herhangi bir hastalık var mı diye ölçülüyor değil mi arkadaşlar? Heh. İşte devlet başkanları da gittiği yere tuvaletini götürüyor. Tuvaletini yapıyor. Komple geri getiriyor. Tuvalet adabını bilmek lazım. Avrupalara özenmemek lazım. Adamlar rezil. Adamlar kepaze. Yani gerçekten şu iş başlı başına bir mevzu tuvalet adabını aslında detaylı konuşsak bilmiyorum nasıl yapsak nasıl etsek bilmiyorum. Gerçekten bu işi bilmek lazım. Çünkü tuvalet olmazsa adabını düzgün yapmazsak abdest olmaz. Abdest olmazsa namaz olmaz. Evet arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Özendiğiniz Avrupa'ya dikkat edin. Daha düne kadar Taharat almayı bilmeyen adamlardı. Sokaklarından pislik yakan adamlardı. Bak size acayip bir örnek vereyim mi? Avrupa'da bir ülkede Bir adama Kral ceza verdiği zaman Adamı Yüksek bir kuleden aşağı atıyorlarmış. Bu yaşanmış bir şey şaka değil. Adamı kuleden aşağı atıyorlar. Cezası bu. Bir tane adam krala karşı geliyor. Adama diyor, kral diyor ki emir veriyorum Bu adamı kuleden aşağı atın. Adamı 50-60 metre kuleden aşağı atıyorlar adam ölmüyor. Niye? Boka düşüyor beni konuşamayın için. Neye bakıyorsun öyle? Evet adam bildiğin pisliğin üstüne düşüyor ya. Ölmüyor. Adam ölmüyor ya. Düşün artık nasıl bir katman haline geldiyse. Katman olmuş katman. Taş olmuş dağ olmuş. Adam oradan düşüyor. İnsan teyzenin üstüne. Adam ölmüyor. Özendiğimiz Avrupa. Daha düne kadar değil mi? Bunlar tuvaleti bizden öğrendi. Müslümanlardan öğrendi. Bunlar sürekli banyo yapar arkadaşlar sürekli Avrupa'dakiler banyo yapar. Yani bazıları da hiç banyo yapmaz ya, leş gibi. Hatta bir seferinde bir adamı Avrupa'da adam kokuyor diye uçaktan atmışlar ya. Kokuyor diye düşünün. Adam normalde böyle bir şey yapamazsın. Uçaktan ne hayırdır lan ne yapacaksın? Ama adam öyle bir pis kokuyormuş ki niye adamlara temizlik yok? Ha böyle parfüm. Zaten koltuk altları leş gibi hiç kesmezler. Böyle gezerler pis pis. Adamlarda etek yok, koltuk altı yok, tuvalet adabı yok, taharat yok, su yok. Kuru kuru tuvalet kağıdıyla. La ilahe illallah nerelere geldik ya. Evet arkadaşlar şu tuvalet adabı ile alakalı aslında detaylı bir e, sohbet yapmak lazım ama dediğim gibi e, biz bunları duymamız yeterli. Hani Müslümanlığın kıymetini bilin boşuna demiyoruz. Çünkü özendiğimiz Avrupa'da daha tuvaletini yapmayı bilmiyor. Hala da bilmiyorlar. Evet. Hala da bilmiyorlar arkadaşlar. Boş boşuna özentilik yapmayalım. Gerek yok. Bir daha söylüyorum. Müslümanlarınıza halinize şükredin. Bu sohbet sırf araştırma üzerine yaptım ha. Fark ettiniz değil mi? Sırf araştırma. Yemedim, içmedim, araştırdım.